İzmir Büyükşehir Belediyesi'nin düzenlediği Ata'ya Saygı Yürüyüşü'ne katılan on binlerce İzmirli, Ulu Önder'e olan sevgi, saygı ve özlemlerini bir kez daha gösterdi. Bu yıl 6. kez gerçekleştirilen yürüyüş Alsancak İskelesi'nden başladı ve Cumhuriyet Meydanı'nda son buldu. Yürüyüşe milletvekilleri, belediye başkanları, siyasi parti temsilcileri, sivil toplum örgütleri, dernekler, üniversiteler ve kamu kurumu temsilcileriyle her yaş grubundan İzmirliler katıldı. Ellerinde Türk bayrakları ve Atatürk posterleriyle yürüyen İzmirlilere kordondaki apartmanlardan da alkışlı destek geldi. Ellerinde bayraklar ve Atatürk posterleriyle İzmir Marşı'nı ve 10. Yıl Marşı'nı söyleyen İzmirliler "Ne mutlu Türk'üm" diyerek ataya olan özlemlerini adeta haykırdı. Cumhuriyet Meydanı'nda kurulan LED ekranda Mustafa Kemal Atatürk'ün İzmir görüntüleri halka yansıtıldı. Yürüyüşün bitiminde Cumhuriyet Meydanı'nda bir dakikalık saygı duruşunun ardından İstiklal Marşı okundu.